İstanbul'da Mevlana Kapı civarındaki Yayla semtinde doğdu. Asıl adı Mustafa olup kaynaklarda doğum tarihi hakkında bilgi yoktur. Ancak Rauf Yekta Bey'in bin altı yüz kırk yılında, Suphi Ezgi'nin ise bin altı yüz otuzda doğduğuna dair tahminleri müellifler tarafından dikkate alınmış ve daha sonraki yayınlarda bu tarihler arasında doğmuş olabileceği kaydedilmiştir. Şiirlerinde kullandığı Itri mahlası ve Buhurizade lakabıyla tanınmıştır. Bu lakabın kendisine mi yoksa ailesine mi ait olduğu bilinmemektedir. Kırım Hanı birinci Selim Giray'ın Çatalca'da bulunan çiftliğindeki musiki toplantılarında büyük itibar gören Itri, dördüncü Mehmet'in döneminde sarayda musiki hocası ve hanende olarak görev yaptı. Kaynaklarda dördüncü Mehmet'in onu sık sık saraya davet ederek bestelediği eserleri bizzat kendisinden dinlediği kaydedilmektedir. Hükümdarın huzurunda icra edilen küme fasıllarına hanende olarak katılan Itri, bu dönemde kendi isteği üzerine esirciler kethudalığı ile görevlendirildi. Onun bu görevi esirler arasındaki kabiliyetli ve güzel sesli gençleri bulup yetiştirmek ve geldikleri ülkelerin musikisi hakkında bilgi edinmek amacıyla istediği rivayet edilmektedir. Şeyhi Salim, Safai gibi tezkire müelliflerine göre bu görevdeyken bazı kaynaklara göre ise ayrıldıktan bir süre sonra vefat etmiştir. Vefat tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Türk musiki tarihinin en önde gelen birkaç simasından biri olan Itri Efendi, hanendeliği, şairliği ve hattatlığının yanı sıra özellikle bestekarlığı ile tanınmıştır. Musikide hocaları kesin olarak bilinmemekte ancak Derviş Ömer, Kasımpaşalı Koca Osman gibi üstadlardan faydalanmış olabileceği tahmin edilmektedir. Itri'nin bir musikişinas olarak asıl önemli yönü bestekarlığıdır. iki bin on iki yılı UNESCO tarafından Itri Yılı ilan edilmiştir. Eserlerinden bazıları ise şunlardır: Segah Kurban Bayramı Tekbiri, Maye Cuma Salatı, Segah Mevlevi Ayini.